Şimdi burada x yerine bir yazınca iki gelmeli. X yerine üç yazınca dört gelmeli. O zaman x yerine üçü nerede yazalım? Şurada yazmamız gerekiyor. üç ikiden büyük olduğu için x yerine üç yazınca dokuz artı üç m artı bir dört gelmeli. üç m artı on eşittir dört. üç m eşittir eksi altı. M buradan eksi iki gelecek. Şimdi aynısını diğer için yapalım. X yerine bir yazınca bu denklem olması gerekiyor. Ve cevabı iki gelecek. X yerine bir yazınca iki k gelecek. Artı üç bölü x yerine bir yazınca m kare artı iki. Bunda iki olmasını istiyor. Şimdi m bulduğumuzda eksi iki diğerini yazınca iki k artı üç, eksi ikinin karesi dört. iki de buradan altı olacak. ikiye eşit olacak. Buradan iki k artı üç eşittir on iki. iki k eşittir dokuz. K eşittir dokuz bölü iki. K ile m'nin toplamını soruyor. Bir de onu toplayalım. Yani eksi iki artı dokuz bölü iki. Bunu toplayınca eksi dört artı dokuz bölü iki. Cevap beş bölü iki gelir.